Kendinin kölesi kulu sanma. Sen hak için alemin kölesi ol, kulu ol. Nefsin hevası ile mağrur olup aldanma. Yüzüne bassın kadem, her ayağın yolu. Garazsız hem ivazsız hizmet et her canlıya. Kimsesizin düşkünün ayağı ol, eli ol. Allah için herkese hürmet et de sev, sevil. Her göze diken olma, sümbülü ol, gülü ol. İncitme sen kimseyi, kimseye incinme hem. Güler yüzlü tatlı dil, her ağzın balı ol. Nefsine yan çıkıp da Kabe'yi yıksan dahi, incitme, gönül yıkma, ger uslu, ger deli ol. Güneş gibi şefkatli, yer gibi tevazulu, su gibi sehavetli, merhametle dolu. Gökçek gerek derviş insanı yoksula baya, suçluların suçundan geçip hoşgörülü ol. Varlığından boşal kim yokluğa erişesin. Sözünü söyle gerçek, Hulusi'nin dili ol.